Herkese merhaba, Londra'da benimle Camden Market'e gitmeye hazır mısınız? Yani o zaman bugün IGM'le buluşuyoruz yine. Benim için Cambridge'den geldi. Camden Market yapıyoruz, ne varmış ne yokmuş biraz altını üstünü getirdikten sonra Londra videomuzu bir süre ara vererek durduruyor. E, durduruyoruz. Çünkü ben bir Türkiye'ye gideceğim. Daha belki gelirken vize statümü değiştirebilirim. Bir eğitim vizesi alabilirim. Zaten orada da neler oldu, ne süreçler geçti mutlaka size anlat. O yüzden YouTube sayfamda takipte kalmayı unutmayın. O zaman şimdi Camden Market'e gidelim. Ya çıkmadan önce şunu fark ettim. Size nasıl bir yerde olduğumun hiç videosunu çekmemiştim. Görmedi. Haftalık 600 pound ödedim. Bakın şu odaya. İşte bu kadar. Kendi e, tuvaleti banyosu da var içeride. Şimdi dışarı çıktıktan sonra kapının kilit sistemini size göstermek istiyorum. Avucumu içine dokunacağım. Bakın. Şu anda açılmıyor. Sonra buradaki tekrar bir numaralarım var. O numaralara girdiğim zaman yeniden açabiliyorum. Benim odamda tuvalet banyo var. Ben şanslıyım. Bakın yanındaki iki daire ortak bir şey kullanıyorlar. burada tuvalet banyo kullanmak işte bu kadar rezil. Şöyle odalar var. İniyorsun merdivenlerden. Aydın bir odu yastığında evet, var. nasıl kurtarıyor yine. Şuradan şöyle geçit gibi bir yerden geçeceğiz. İlk geldiğim zaman ben burayı anlamadım. Çünkü buradan da merdiven çıkıyor. Buradan en üst kata çıktım. Benim daire yok. Ulan dedim neden? Neyse yani buradan böyle bir kapı daha açılıp benim daireme öyle çıkıyormuş. Vallahi nasıl çekeceğim bilmiyorum. Şimdiden kollarım yoruldu ya. Hadi gidelim. Bu kapıya da şöyle giriyoruz bu arada. Şifreyle giriyoruz. kapılar böyle. Bu çıktığım zaman şöyle muadele edemiyorum da tekerlekçi var. Şöyle, şu an evimiz katıldım işte. Yanındaki Türk marketi bu arada burası. Bu arada benim evimden çıktıktan sonra aslında. Sağında, solunda daha güzel şeyler var galiba. Güvenli yani merkeze çok yakın. Ee, ev benim evimden sağınıza döndüğünüz zaman King's Cross tarafına gidiyorsunuz. Düğümüz devam ettiğiniz zaman da e, işte bu Camden Market dedikleri yere gideceğiz. Camden tavrı ötesinde. Camden Market'e geldim. Oldukça renkli gözüküyor. Burayı Cihangir'e benzetiyorlar. Bana Emiliani gibi geldi. Şöyle yine yavaşça etrafına Nasıl bir yerde olduğunu size göstereyim. Çok renkli çok kalabalık. Minik minik hediyelik eşyacılar var, takıcılar var. Böyle yani ucuz fiyatla satan yerler var. Epey bunlardan görüyorum. Ve bir ana baba günü ya. Bir, gerçekten bir pazar yeri gibi. Burada kavuştuk. Algerin Camden Market neresi? Burası, burası London'un en popüler yerlerinden birisi. Haftada 250 bin e, kişi geliyor buraya. Wow. Aa, canın istediği şey bulabilirsin burada. Her şey var. Hiç yani ile alakası olan bir yerdi. ben daha önce de Cihangir'de yaşadığım için. Burası ben size söylüyorum arkadaşlar Eminönü. Cihangir evet, falan diye şey gelmeyin. Bildiğiniz şey, Değil şey, yani. Eminönü'nün kıyafetçiler şey, var. E, takıcılar var, jöver restoranlar var ama asla cihangir değil. en meşhur marketlerinden birisi. Tamam. Aa, burada yani lüks şeyler değil mi daha çok böyle el sanatları işte şeyleri, antik şeyler satılıyor. Zaten o, bu, böyle şeylere meşhur. İlk açıldığı zaman sadece böyle şeyler satılıyor işte. El sanat işleri tamam. ve evet. um, antik şeyler. arkamda bulunan yer kulübe gitmeden önce alışveriş yapabileceğiniz bir yer aslında. Kulübe gitmeden önce giyebileceğimiz kıyafetleri satıyor. Hadi beraber içeriye girelim. Thank you